Sizin elinizde olmuyor bazı şeyler. Gelişiyor. Gerçekten. Kavşak yapılacak böyle alttan falan böyle bayağı alengirli bir şey yapılıyor. Diye mahkemede hakim karşısında ifade vermek zorundasın. İngiliz hani şimdi arkadaşlar da ne olur biliyor musun? Geç kalanlar bu parayı ödeyeceği için <laughs> tamam. Niye orada? Neden böyle? İlginç şekilde böyle bir durum söz konusu.
İnsan nedir? Şimdi bildim. Can kadir. Görünür her şey. İnsan nedir? Şimdi bildim.
Çok şey yapmayın yani. Daha rahat olun.
Kalbinde olan inanç insanların kalbinde olan şimdi bildim. Görünür her şeyde hazin muhidin eder Hak kadir. Haleluya. Sevinçler coşacak ne kadar.
Bu yıl için biz bir karar aldık çünkü. Gazze'de yaşanan, Batı Şeria'da yaşanan problemlere dikkat çekmek istiyoruz. Gittiğimiz her Avrupa ülkesinde bunu söylemeye çalışıyoruz. Orada yaşanan dramı, orada yaşanan zulümü, orada yaşanan bugünkü katliamı insanlara göstermeye çalışıyoruz. O yüzden bizim için çok büyük anlam ifade ediyor. Medeniyetler Korosu olarak şuna da hazırız. Eğer ki bize bir görev verilirse, Gazze'ye gidilecek denirse, biz Gazze'ye gidip bu ablukayı kırıp orada da bu konserleri yapmaktan, oradaki kardeşlerimize ilaç, çocuk bezi, çocuk maması, aklınıza ne gelirse bu ihtiyaçları götürmek için de hazır olduğumuzu herkese söylemiştik. Yine bir kere daha söylemek istiyoruz. Önümüzdeki yılın projesi sadece bu olacak. Gazze'ye dikkat çekmek istiyoruz ve her konserde de bunu dile geleceğiz. Tabii biz ilk önce Avrupa'ya çıktığımız zaman bize ilk sordukları soru şu oluyor: Bunu nasıl başardınız? Bir Hristiyan, bir Yahudi, bir Müslüman beraber nasıl şarkı söyleyebiliyorlar diye bize soruyorlar. Biz de siz bunu nasıl başaramıyorsunuz diyoruz. Çünkü ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister Müslüman olsun hepimiz tek bir Allah'ın kuluyuz. Biz bunu unuttuk. İnsanlık bunu unuttu belki de. Allahu Teala isteseydi bizleri tek tip yaratırdı. Bizleri farklı farklı yarattı, birbirimizi arayalım, bulalım diye. Ama birbirimizi öldürelim diye değil, birbirimizi katledelim diye değil, birbirimizi açlık içerisinde, perişanlık içerisinde bırakalım diye değil. O yüzden durumu iyi olan ülkeler maalesef ki uzaktan sadece bakıp burada sadece bir ufak kendi çapında bir üzüntü yaşıyor. Ama biz bunu yüreğimizde yaşıyoruz. Çünkü ölen insan, ölen çocuk. Bunun için bir yere gittiğimiz zaman bize bu nasıl oldu dediklerinde niye olmuyor diye soruyoruz biz de.